Merhaba sevgili arkadaşlar. Dünya edebiyatının benim için ve biliyorum ki sizler için de en büyük isimlerinden biri olan Stefan Zweig'in günlüklerini okudum ve Zweig'le ilgili yazılan birçok yazıyı okudum. Ve orada Zweig'in en çok sevdiği yedi tane kitap var. Onları not aldım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Tolstoy'un Savaş ve Barışı arkadaşlar. Bunun için diyor ki Zweig, o günümüzün İncil'idir. Ve Balzac'ın Esrarlı Bir Vaka isimli kitabı arkadaşlar, baskısı yok. Bunu sadece Nadir Kitap'ta ve benzeri sitelerde bulabilirsiniz. Henry Fielding'in Joseph Andrews isimli kitabı içinde diyor ki bu kitabı okuyan bütün kitapları okumuş sayılır. Zweig'in bunu söylediğini duyunca koşa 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 gittim ve o kitabı aldım arkadaşlar. Zweig'in en sevdiği karakter, roman karakteri ise Suç ve Ceza'daki Raskolnikov karakteri. Jane Austen'ın Gurur ve Ön Yargı isimli kitabı içinde diyor ki yaratılan karakterler insan ruhunu ortaya koyması açısından muhteşem bir eser. Arkadaşlar, Yüzyılların Efsanesi isimli Victor Hugo'ya ait bir eser var. Onu ben de bulamadım. Araştırmalarım devam ediyor. Ve Cicero'nun Yasalar Üzerine isimli kitabı Zweig'in en çok sevdiği diğer kitap. Ve arkadaşlar, Emily Bronte'nin Uğultulu Tepeler isimli kitabını ise Zweig hiç beğenmemiş. Neden beğenmemiş? Açıkçası ben de bilmiyorum.